Annenler de yeni evi bırakıp tatile mi gitti ya? Sanki bütün evi kendileri taşıdı.
Ay yok vallahi iyi oldu. Yani hem yeni eve alış onların vırvırını dinle. Çekemezdim.
Benim anlamadığım sen ortalarda yokken annenler nasıl yurt dışında tatilde oluyorlar?
Oğlum ben kontrollü kayıptım. Sadece Ateş'e ve ona ulaşabileceklere.
E dönünce yani sen okul parasını falan yedin.
Bir mail yazdım, ağlatacağım onları. Yani uçakta dönerken otomatikman beni affetmiş olarak dönecekler.
İyice hayat şarkısındaki Hülya gibi oldun sen de.
Oldu vallahi. Benim ekol ama yanımda yetişti.
<laughs> Evet, uzaydan öğrendim. Neydi? Herkes aşkının peşinden gidecek.
Yanlış yoldasın o ayrı.
Seninkinden var mı haber?
Arıyorum açmıyor.
O şimdi Amerika heyecanında kızım. Sen onun için artık bir geçmişsin. Aynada nokta.
Sen ne zaman gidiyorsun ya? Hı?
Hakikaten Uzay ya, bir kız kıza kalamadık.
Ya beraber ağda mı yapacaksınız? Bu ne cinsiyetçi bir tavır ya? Of sizinle hiç uğraşamayacağım. Benim de işim var zaten.
Nereye?
Abi bir randevum var. Yani birine bir hoşluk yaptım. Onun tadını çıkarmaya gidiyorum. Tabii o sizin gibi kıymet bilmez biri değilse.
<laughs> Hadi bakalım kız yani. Vallahi çok sevindim.
Alara üzülmeni geçtim de biraz az sevinseydin bile yeterdi benim için.
Neydi? Herkes kendi aşkının peşinden gidecek. In Uzay Reis we trust. Ya Rana vallahi neşelen diye yapıyorum bak ya. Çok üzülüyorum.
Alara. Cenk bildiğin suyu Amerika'ya götürüyor.
Ay ben sana kıyamam ya. Tamam. Ben yaparım o zaman. Sen benim için neler yaptın kızım?
Ne yapacaksın ki sen?
Gitmemelerini sağlayacağım. Hem Ateş de uyuz Cenk'e. Hem sevgilimi hem kankamı sevindirecek bir şey kim yapar? Ben yaparım.
Baba. Bir gece de evde ol ya. Sadece Bodrum'un değil, İzmir'in de en güzel kızı sen olacaksın. Ya Ateş ya. Ama bunlar çok güzel.
Çok tatlısın, teşekkür ederim. Sürpriz üstüne sürpriz.
Ne?
Hem bu, hem sen geldin. Nasıl olmuş, yakışmış mı?
Yakışmış.
Ulan ne yakışmış ya. Haşin style'a. Giydir, süsle, ateşe teslim et. Ulan var ya bu ateş beni tanısa çok sever ha. Şimdi Aslı düşünsün bakalım elbise kimden diye.
Niye evin içinde böyle geziyorsun sen? Bir yere mi çıkacaksın yoksa?
<laughs> Yo. Sen şey etmedin mi bunu?
Aslı ne diyorsun ya? Kızım bütün Bodrum zaten delirmiş. Sen bari akıllı kal. Sen niye böyle geziyorsun evin içinde? Ha?
Ateş de Aslı'daymış bu gece yala.
Hadi 5 dakika vaktin varsa gel göreyim seni.
Sen parka git, ben geliyorum.
Hadi.
Alo kelebek. Sen bana hediye mi aldın?
Niye? Doğum günüm müydü? Ya vallahi aklımdaydı Aslı, kusura bakma ya.
Ya bırak Allah aşkına, 8 ay var daha. Ya beni dinle, birisi bana elbise almış, eve falan bırakmış.
Babam mı?
Oha kelebek, o en son bana biberon aldı.
Allah Allah, gizli bir hayranı mı var ki?
Evime girecek. Gizli sapık denir ona.
Kimlere aşık ediyorsun kendine, sinsi seni.
Cıvıtma. Neyse hadi, Ateş bekliyor, tamam.
Belki de odur gizli hayranın.
Of.
Ya Aslı. Söylemeyeceksin değil mi Ateş'e gözle meselesini?
Git kelebek, kapat.
Güzelsin çok.
Borç mu lazım?
<laughs> Hafta içi ödesem.
Hakikaten mi ya?
Gel otur. Hakikaten güzel olmuşsun. Yakışmış.
Sen niye geldin?
Öyle çıktım evden işte. Yürüyeyim dedim biraz. Sıkıldım. Bir baktım buradayım.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Babam döndü. Aile yemeği vırt zırt zart zurt.
E uğraştın o kadar, sevinmedin mi?
Bana çok gerçek gelmiyorlar ya. Yani hepsi yalan dolan.
Ne yalan dolan?
Ya babam geliyor, su gidiyor. Su gidiyor, babam geliyor. Yani bir şeyler sürekli eksik. Kırılınca da tekrar eskisi gibi olmuyor hiçbir şey. Ya da ben abartıyorum. Ama burası iyi geliyor bana. Bir kere yalansız havası az ya.
O ne?
İşte yani biz seninle harbiyiz Aslı. Her şeyi konuşabiliyoruz yani.
Yani?
Kızım yani ben sana yalan söylemiyorum. Sen de bana.
İnsan yalan söyler Ateş.
Ya söyler tabii ki de. Hani ben sana karşı hiç yalan söylemek zorunluluğunda hissetmiyorum kendimi. İkimizin arasında planlar, hesaplar yok. Büyük lüks. İnsan kardeşiyle bile kaybettiğinde anlıyor bunun değerini. Benim hayatımda bunu bulabildiğim sen kaldın. 2 gündür hiç uyumadım ben biliyor musun?
Çok yoruldum yani.
Burada mı uyuyacaksın?
5 dakika. Baksana ya. Huzur. Başka bir şey değil. Ver.
Ne?
Elini ver elini.
Niye?
Ya ver. Bak şimdi. Bu parmaklar bu saçta dolaşırsa eğer 30 saniye içinde uyurum. Bu da benden sana tiyo.
Bu bilgiyi nerede kullanacaksan ben artık.
Burada işte.
Cevap veremiyor. No'ya basıp duruyor.
Ali abi sakin olur musun ya? Başımı döndürdün sabahtan beri.
Ne sakin olacağım ya? Neredesin Ateş?
Dışarıdayım.
Aslı'nın yanındasın biliyorum. Bana konum at.
Hadi git artık.
Kızım sen deli misin? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Onunlaydın değil mi?
Ya sen hasta mısın Alara? Ha?
Hissediyorum. Bana yalan söyledin, buraya getirdin. Eve gel Ateş, ben iyi değilim.
Ne?
Bu gece yalnız kalamam.
Ya sen ne diyorsun ya? Nasıl geleyim?
Daha önce soruyor muydun nasıl geleyim diye? Balkonlara tırmanıyordun. Geleceksin.
Alara.
Vallahi Ateş gerçekten hiç iyi değilim. Eve gel.
Alo. Şş, orada mısın? Ne oluyor?
Ya gel diyorum, gel diyorum. Anlamıyor musun Ateş?
Tamam, sakin ol, tamam. Geliyorum, tamam. Öleceğim ya. Yemin ederim öleceğim ya.
Bundan sonra nefes aldırmak yok. Bak, biraz başıboş bıraktım yine Aslı'yla.
Ne yani? Geliyor mu Ateş? Ben nereye gideceğim?
Cenk'in yanına git.
Nasıl yani Alara?
Sen de onu başıboş bırakma. Hadi Rana, benim hazırlanmam lazım lütfen.
Melisa, iyi gelir.
İğrenç kokuyor.
İç Alara, iç.
O kızın burada ne işi var? Hani İzmir'e yerleşmişti.
Evine geldi kız. Gelmesin mi? Gidecek herhalde.
Evine gelmiş. Sen niye gidiyorsun ki?
40.000 kere söyledim ya. Uğradım.
Niye bana yalan söyledin?
Söylemedim.
Dışarıdayım dedin.
E dışarıdaydım.
Sen bana eskiden böyle yapmazdın.
Sen de bana eskiden böyle yapmazdın.
Yerlerde kurabiye aradığın zaman keşke bıçaklasaydım onu.
Ne?
İçimdeki öfke çok büyük.
Kızım ne diyorsun sen? Sen manyak mısın be?
O kızla o gece adada aranda ne oldu?
Ben gidiyorum Alara.
Ateş!
Şş, Alara lan! Lan ne yapıyorsun?
Bak söylüyorum, inanmıyor musun?
Tamam dur sakin ol tamam. Tamam sakin ol tamam. Tamam sakin ol. Tamam. Tamam. Tamam.